Hepinize merhaba. Cümleten selamünaleyküm Kinoloji T V izleyicileri. Yeni bir video ile beraberiz. Ee, bilindiği üzere bizim dokuz adet köpeğimiz vardı. Yeni bir transferimiz oldu. onuncu köpeğimiz geldi. Ondan bahsetmek istiyorum size. Ee, Cumartesi günü e, saat akşam onda bağ evinde otururken, çiftlikte yani köpeklerle, köpeklerin yanında otururken yeni bir köpek geldi yanımıza. Gelen köpek böyle çok insancıldı. Direktmen yanımıza geldi. Sessiz sessiz durdu falan böyle. Hal ve hareketleri çok hoşumuza gitti. Dedik hani hayvana baktım. Hayvan herhalde bir gebe de büyük ihtimal. Ee, bizim bulunduğumuz yer şehir merkezinden dışarıda. Hayvanın tek başına karnını doyurması pek uygun değildi. Dedik bu dokuz köpeğe bakan onuncuya da bakar. Yeni bir köpeğimiz oldu. Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, dişi bir köpeğimiz, büyük ihtimal hamile. Ama bunu ileriki zamanda göreceğiz. Yani hamile olup olmadığını bilmiyorum. Ee, onu sizlerle tanıştırmak istiyorum. Hadi buyurun hep beraber tanışalım. İsmini bu arada Lady koyduk. Lady'yi çağırıyorum şimdi. Lady gel. Mustafa, Lady'yi çeker misin? Gel, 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 gel.
Çekiyorum.
Lady gel. Gel, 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 gel.
Aferin kızım.
Evet. Mustafa birazcık uz- şey, şuradan çek. Tamam.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Lady bir sokak köpeği. Hep e, cins hayvanları besleyecek değil. İşte sokak köpeği sokaktan geldi. Kendiliğinden geldi. Biz şu an iki üç gündür bizle beraber. Bize de uyum sağlamaya başladı. Tasmasını falan taktık. <laughs> Yanımızda besliyoruz artık. Artık ailemizden birisi oldu. Nasip olursa bizle beraber duracak.
Evet.
Zaten çok küçük bir köpek.
Sevebilir miyim?
Tabii sevebilirsin. Gel seni de çekeyim. Size.
Evet.
Bu arada ee, yanın, ya, köpeğimizin yan tarafındaki büyük oğlum Mustafa. Mustafa merhaba de.
Merhaba.
Mustafa.
Merhaba. Bugün e, bir küçük bir kaza geçirdim. Yüzümde minik bir yara oldu da.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Ondan bahset istersen. Nasıl oldu?
Yani yolda koşuyordum. E, dikkatsizmişim, taşa takıldım, düştüm. Gerçi ağlamadım. E, öf canım acıdı falan dedim. Göründüğü gibi pek kötü olmadı ama yine de
Bir bakalım, yaklaşalım bir Mustafa. Yüzünü kaldır bir.
bir şey yok da. Boş.
Bana bak be. Ufak bir kazamız olmuş.
Evet ya, acımıyor acımıyor.
Gözlüğümüz kırıldı. <laughs>
Gözlüğüm çatladı bir de.
Gözlüğümüz kırıldı. Yeni gözlük aldık.
İyi ki gözüm, iyi ki kırılmamış.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Lady'miz bu. Büyük ihtimal hamile. Yani çünkü dur korkma. Meme uçları falan gözüküyor. Bayağı bir şey yapmış. Memesi falan belli olmaya başladı. Nasip olursa ee, Lady'yi burada doğurtturacağız. Yavrularını sahiplendireceğiz. Sokakta en azından hayvanlar doğmasın, açlıktan ölmesin.
Değil mi kızım? Lady çok insancıl. Bir de sahibi de varsa, hani biz şu an biz bakıyoruz ama sahibi falan varsa da çıktığı zaman teslim edebiliriz. En azından videomuzda görürlerse, ulaşan, ulaşan kişiler olursa eğer yardımcı oluruz. Ee, Lady'yi
Telefon numarasını da var. Telefon numarası.
telefon numarasına gerek yok Mustafa. İleride zaten şey yapılır. Hani sosyal medya üzerinden de bizi takip edenler biliyordur. Bir şekilde ulaşırlar. Alperen nasıl Lady?
Güzel.
Güzel mi?
Çok uysal birisi.
Nasıl? Uysal mı?
Hı hı.
İyi anlaşıyor musunuz? iki üç gündür pazar günü yürüyüşe gittik Alperen'le.
Evet.
Değil mi Alperen?
Evet.
Evet.
Lady de geldi.
Gerçi Şila pek durmadı. Lady'nin peşinden kovalayıp durdu. Biz de Şila'yı çekiyor.
Hadi şu...
Yani Şila'yı tutuyordu.
Evet.
Celal, Celal'le arkadaşım Celal'le. Bir anda bir, bir Şila koştu. Bir de yokuş aşağı var ya. İkimiz de böyle abi Celal düştü.
Hı hı.
Ben de böyle böyle sürüklendim orada. Yokuş aşağı babamgil devam ettirdiler. Yani Şila bunu bunu takip edeyim derken bizi pert etti.
Tamam. Şimdi yukarıya çıkalım. Diğer köpeklerimizin yanında ne yapıyormuş Lady bir bakalım, tamam mı? Diğer köpeklerimizle tanıştıralım Lady'yi. Hadi hep beraber yukarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Lady'yi diğer köpeklerimizle tanıştırıyoruz. Lady ilk önce Junior Ares'in yanına geldi. Şşt. Biraz te- dişiden te- korkuyoruz. Erkek bir şey yapmıyor. Dişi olduğunun farkına vardı ama İnşallah bir şey yapmaz. Evet. Lady Joker'in yanına doğru gidiyor. Gel Lady. Joker'in de keyfi yerinde. Lady. Lady.
Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Lady. Mustafa çekilir misin? Tam önümde duruyorsun. Evet. Lady Joker'le de tanışıyor.
Biraz bir garip yol olsa da tanışma şekli.
Evet. Mustafa. Ne demiş atalarımız? Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşırlarmış. O yüzden hayvanların hayvanların anlaşma yöntemi neymiş? Koklaşmak.
Koklaşma.
Dur dur. Dur, etrafını to- toz dumanı şöyle. Evet, Lady <laughs> yuvayı kazmakla meşgul.
Arkadaşlar bu arada benim Mustafa ile Bilim adında bir kanalım var. İçinde bilim videolar, deneyler ve icatlar yaptığım, nadiren video attığım bir kanal. İzlemek isteyen olursa yaklaşık elli abonem var. Kanalın adı Mustafa ile Bilim. İzleme, izlemek isteyen olursa kanalım herkese açık. İz, e, la, ab, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Beklerim.
Mustafa ile Bilim kanalının adı.
Evet. Nereye gitti Lady?
Orada.
Of, Joker tozuttu. Şöyle bir çıkalım. Kuyruğunun ucundan görebildik. Çocuklar siz fazla yanaşmayın. Ares belli olmaz, Ares'in huyuna.
Mira.
Gelmeyin. Gelmeyin fazla. Evet. Lady Ares'in yanında. Mustafa Alperen gelme. Evet. Lady çiftlikteki köpeklerle alışmak üzere. Alışma aşamasında. Gel. Gel kızım. Gel. Gel bakalım. Gel. Marla. Şşt. En çok Marla'dan korkuyorum. Çünkü Marla dişi. Gel Lady. Gel. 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 Gel bakalım gel. Duman, dumanla tanış. Gel bakalım. Gel. Gel. Evet. Lady <laughs> dumanın, dumanın yanında.
Yaklaşma. Yani o Joker gibi ben bizi gördüm yavaşlamıyor.
Alperen,
Evet.
Lady Destan'ın yanına götürelim mi?
Olur.
Gel. Gel bir de Destan'ın yanına gidelim. Lady, gel.
Bir de basit komutlara kilitleniyor.
Gel. Lady, gel.
Tabii de.
Gel buraya gel.
Jandarma köpeği gibi değil.
Gel, gel. Evet, Duman'ın yanına, Duman babanın yanına varalım. Mustafa bu arada bugün Duman, şey, pardon Duman demişim. Destan'ın da bugün çocukları oldu biliyor musun?
Öyle mi?
Evet.
Hı. İsim koydunuz mu?
Yok daha koymadık.
Sattınız Satacak mısınız?
Mı?
Fazla olursa satarız.
Kaç oldu? Kaç tane oldu?
Daha gidip bakmadım.
Hmm. Yani ben olsam sayardım kaç tane çocuğu olmuş bilirdim.
Şimdi anneleri bizim yanımızda değil ki. Anneleri bir abimizin, hani Murat abi var ya.
Evet.
Hani kasap.
Evet.
Alperen telliğini al.
Tamam alacağım.
Ya.
Al da. Korkma. Niye korkuyorsun ki?
Biliyorum. Ay.
Am Destan uysal.
Ya terliğim
Kokluyor sadece. O da her köpeğin yapacağı şey.
Evet. Destan'la <laughs> Destan'ın kafası Lady'nin vücudu kadar neredeyse.
<laughs> Evet.
He?
Evet. Onun yanında dev gibi kaldı.
Oraya gitme, oraya gitme. Oraya gitme. Avşar dinlemez seni şimdi.
<laughs> Bununla bu. Bak bu ne yapıyor?
<laughs>
birazcık sevmedim.
Neydi ateş olsa kendi kadar yer yapar.
Çekilsene. Çekil Mustafa. Çekil Alper'e. Ne? Destan'ı sevdi görüyor musun?
Evet. Biraz ürküyor da. Hayvan. Baba burayı sansürleyelim ya.
Niye oğlum? Hayvanlar çişini yapamaz mı?
Hayvan işiyor.
Hayvan çişini yapamaz mı?
Hayvan çişini yapıyor işte. Boş ver.
Oo, dişimiz de ayak kaldırarak işiyor.
Aa dişi. Kadın da işiyor.
O
Ya baba bunu kesin sansürlemek gerek.
bence de. Evet.
Şuna bak şuna, şuna. Gitme oraya gel. Avşarın yanına gitme gel.
Neydi? Neydi? Neydi?
İçeri çekin.
Gel Lady. Gel. Gel.
Şu kovayı şuraya alır mısın?
Gel Lady. Gel.
Nereye?
Şuraya koy, uza.
Gel oğlum.
Dur, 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 üstümü batırma.
Lady kaçıyor.
Lady.
Dur bakalım.
Lady, Lady gel.
Evet, Ares'in kızı Marla tetikte bekliyor. Her an neredeyse alacakmış gibi. Biz olmasak Mustafa
Ares soyundan gelen herkes, tüm köpekler saldırmaya hazır yani.
<laughs> Evet, bak şimdi.
Yaklaşmayın çok.
Bak şimdi. Bakar mısın? Dişiye pustu bekliyor. Dişi gelsin yanımıza.
Ares oyundaki herkes bir saldırganlık.
Gösteriyor öyle mi?
Evet.
Bak şimdi. Dur bakalım ne yapacak.
Yine video şey yapmasınlar. Hani havlarlar.
Bir şey olmaz mı?
Zincir yetmiyor ya şu an, yaklaşmıyor.
Dur.
Yaklaşma.
Marla! Marla!
Allah.
Çekil, çekil Alperen. Fazla var mı?
Bak zinciri yetişmiyor ki.
Alperen, aman ha, aman Alperen.
Baba zincir yetmiyor. En fazla şuraya kadar gidiyor.
Onu yakalar Alperen.
En fazla şuraya.
Ne kızım? <laughs> Şu boy farkına bir bakar mısınız arkadaşlar ya?
Alperen pet şişe nerede?
Yanında kocaman seksen yedi santimlik duman, dev duman ve aşağı yukarı boyu yirmi beş santim civarında olan ismini yeni koyduğumuz Lady, sokak köpeğimiz. Nasip olursa bundan sonra sokak köpeği olarak devam etmeyecek. Bizle devam edecek. Besleyeceğiz bakalım. dokuz tane köpeğe bakan on tane de köpeğe bakar. Ki bu hayvanın yiyeceğinde hiçbir şey yok. Küçücük bir köpek. Gel Lady. Artık kapatıyorum videoyu Mustafa. Bir şey diyor musunuz?
Bir şey demiyorum. Sadece kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer kanalıma yani yaptığımız bilime karşı bir ilginiz varsa abone olup like atıp videolarımı izleyebilirsiniz.
Evet.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizlere yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.